Merhaba, Trendyol Influencer programı ile ilgili merak edilen konulardan bahsedeceğim bugün bu videoda. Nasıl başvurulur, süreç nasıldır, şartlar nelerdir, Trendyol Influencer olmak için hani neler gerekir, ne yapmak lazım? Onlardan bahsedeceğim zaten. Sonrasında da sizden gelen sorulara yer veriyorum. Ee, sorularınızı aldım, not ettim. Onlarla ilgili de konuşacağız. Evet, o zaman başlayalım. Trendyol Influencer programına nasıl başvurulur? Ben nasıl başvurdum onu anlatayım. Google'a direkt Trendyol Influencer programı başvuru dediğiniz zaman bir başvuru formu çıkıyor karşınıza. Onu dolduruyorsunuz. Doldurması çok uzun süren bir başvuru formu değil diye hatırlıyorum. Böyle genel olarak işte Instagram isminizi vesaire onları istiyor. Telefon numaralarınızı, mail adreslerinizi falan veriyorsunuz. Ee, daha sonra bir sizi bir beklemeye alıyor. Bu bekleme süresince e, Instagram adresinizi, sayfanızı inceliyor. Sayfanızın incelenmesi ve size dönülmesi e, yaklaşık şöyle bir, bir hafta on gün kadar ortalama bir süre alıyor. Ama ortalama diyorum çünkü e, çok daha fazla uzun süren ya da hani daha kısa süren e, kişiler de varmış bildiğim kadarıyla. E, sayfanız incelendikten sonra bu program için uygun olup olmadığınıza bakılıp size olumlu veya olumsuz dönüş yapılıyor. Şimdi gelelim şartlar neler? E, ilk şartımız hani başvurunuzun kabul olmasında link verebilme özelliğinizin olması. Link verebilme özelliğinizin olması için en az on bin takipçi gerekir. on bin takipçi de tek şart değil. Şöyle ki sizin sayfanız popüler bir sayfa mı veya işte hani potansiyel görülür mü? Güzel bir kitleniz var mı? Buna da bakılıyor. Buna nasıl bakılıyor? Hikayelerinizin izlenme sayılarına bakılıyor. İşte postlarınıza gelen yorum, beğeni, kaydet, ileti sayılarına bakılıyor. Yani daha çok sayfanızın etkileşim oranına bakılıyor. Ee, İlla hani böyle süper mükemmel işte hani çok böyle yorum alan, çok böyle beğeni alan sayfalar değil ama potansiyel gördükleri, Trendyol bu kişi olur dedikleri sayfaları kendi bünyesine almak istiyor. Bana sanırım yaklaşık bir hafta içinde falan geri dönmüşler. yedi, yedi veya sekiz gün diye hatırlıyorum. Bu arada eğer olumsuz sonuç aldınız diyelim hani başvurunuzdan, tekrar başvurabilirsiniz zaman zaman ama başvurmadan önce tabii ki sayfanızı e, daha çok istenilen, onların isteyebileceği tarzda bir profil haline, bir sayfa haline getirip ondan sonra başvurursanız tabii ki şansınız yükseliyor. Diyelim ki başvurdunuz, olumlu yanıtı aldınız. Bundan sonra Trendyol'un sizden beklediği şey gerekli belgeleri, formları doldurmak. Bununla ilgili de en önemli şey fatura kesebiliyor olmanız gerekiyor. Yani Trendyol'da çalıştıktan sonra sizin de normal vergi standartlarından vergilerin kesilebilmesi için fatura kesmeniz gerekiyor. Fatura kesebilmek için de bir şirkete veya bir ajansa ihtiyacınız oluyor. Ben kendi faturalarımı kendim kesmek istiyorum derseniz çevrenizde veya sizin kendi şahsi bir şirketiniz vardır. Oraya fatura kestirebilirsiniz. Eğer kendi olanaklarınız yoksa Olanak oluşturabilirsiniz. Şahıs şirketi açmaktan bahsediyorum. Ben ajans işine çok fazla girmek istemedim. Ee, kendi şahıs şirketimi kurdum. Şahıs şirketi kurmak deyince böyle bir insanın gözü korkuyor. Yani şirket kuracaksın falan diye. Ama korkulacak hiçbir şey yokmuş. Ee, birkaç belgeyle ve hani bir, bir iki yere uğramayla, hatta evet iki yere uğradım diye hatırlıyorum. Biri noterde, birisi nüfus müdürlüğü olabilir. Ee, çünkü hani çalışacağınız yeri göstermeniz gerekiyor. Ben işlerimi burada yapacağım. Şahıs şirketi kuruyorum. Mesela benim evim şu an home office. Faturanızı kesmek, işte vergi ödemelerinizi takip etmek falan için bir muhasebeciye ihtiyaç duyabilirsiniz. E, zaten muhasebeci olduktan sonra da işler tıkır tıkır her şey bir şekilde yolunda yürüyor. Çünkü bilmediklerinizi ona danışabiliyorsunuz. Eğer bu olanaklarınız yoksa da herhangi bir ajansa başvurup ajansla çalışabilirsiniz. Ajans bulmak istiyorum ama bulamıyorum derseniz Trendyol çalışanları bu konuda da yardımcı oluyorlar. Size hani anlaşabileceğiniz birkaç ajansa yönlendirebiliyorlar. Fatura kesebilme olayını da hallederseniz artık Trendyol için belgeleri gönderip, tüm gerekli belgeleri gönderip hazırlıkları yapıp link verebilmeye başlıyorsunuz. Evet, link verebilmeye başladık. Şimdi link verince ne oluyor? Linkleri bıraktıktan sonra linkler üzerinden işte bağlantıya girilip satış yapıldıkça siz o yapılan satışların üzerinden komisyon almış oluyorsunuz. Yani bir nevi tavsiye ettiğiniz, deneyip kullandığınız, başkalarına da tavsiye ettiğiniz veya sadece görüp beğendiğiniz ürünler üzerinden kazanç sağlamış oluyorsunuz. Komisyon oranları dönem dönem çok farklılık gösterse de genel olarak hani size şöyle söyleyebilirim. Elektronik ürünler dışındaki ürünlerden ortalama yüzde on beş, elektronik ürünlerden ise yüzde iki komisyon alıyorsunuz. Kampanya dönemlerinde komisyon oranlarını Trendyol değiştirebiliyor. Mesela bir mesaj geliyor, öğreniyorsunuz ki bugün satışların üzerinden yüzde elli komisyon herhangi bir markanın alabiliyorsunuz. Trendyol'un tamamen dönem dönem yaptığı kampanyalara göre değişiklik sağlıyor. Linkler üzerinden kazanç sağlama bu şekilde oluyor. Bayağı etkileşim içeren canlı bir platform gibi düşünebilirsiniz. Trendyol sürekli kendi influencerlarıyla görüşme halinde. Ara, arada işte konferanslar falan da düzenleniyor oluyor. Zaten sürekli bizi mesaj ve mail yoluyla kampanyalardan haberdar ediyor. Böyle bu şekilde. Gelelim sizden gelen sorulara. İlk sorum, size ürün mü gönderiyorlar? Bize ürün göndermiyorlar. Trendyol şu şekilde çalışmıyor yani. Bende bu ürün var, ben sana göndereyim. E, sen bunun tanıtımını yap şeklinde çalışmıyor. E, tanıtım yapmak istediğin ürünü sen kendin seçiyorsun, satın alıyorsun, e, deniyorsun, görerek e, tavsiye ediyorsun beğenirsen.
Burada tabii ki kendi deneyip sevdiğiniz veya işte güvendiğiniz markaların e, tanıtımını yapmak önemli. Çünkü insanlar geri dönüş yapıyorlar. Ürünü beğendikleri zaman, beğenmedikleri zaman hani şunu söyleyebilirler. Sen bana bu ürünü önermiştin ama ben aldım. Bendeki böyle oldu. E, tabii ki bazı aksaklıklar olabiliyor. Markaların bir gönderdiği ürün ikincisiyle aynı da olamayabiliyor. Ama genel olarak e, tanıtım yaptığınız ürünün de arkasında durabilmek adına markaya da güvenmeniz gerekiyor. E, denediyseniz deneyip e, memnun kaldığınızı söylerseniz, denemediyseniz de denemiş gibi yapmayın. Denemek istediğinizi söyleyebilirsiniz. Mesela böyle bir ürün gördüm, çok merak ettim, ben de denemek istiyorum. Size de tavsiye ederim. Siz de bir bakın, inceleyin, işte yorumlara bakabilirsiniz şeklinde belirtirseniz e, kitleyi de doğru yönlendirmiş olursunuz. Evet, bu link verme olaylarında tabii ki güven önemli. Hani e, olanı olduğu gibi söylemeniz, aktarmanız önemli diye düşünüyorum. E, zaten bir süre sonra insanlarda yer edindiğinizi anlıyorsunuz. İnsanlar işte bugün Özge ne paylaşmış, acaba ne link vermiş diye bakıyorlar. E, o gün paylaşım yapmadıysanız veya az paylaşım yaptıysanız hesap böyle hani minik bir hesap sorma falan da oluyor. Hayırdır, neredesin? İşte bugün yoksun, nerelerdesin diye. Hani böyle e, başladıktan sonra kafanızı alıp gidemiyorsunuz yani. Çünkü sizi bağlayan bir şeyler oluyor. Ama bunlar güzel, hoş şeyler. İnsanlar da bir yer edindiğinizi anlıyorsunuz yavaş yavaş. Ee, sonra insanlar alışveriş yapacağı zaman size soruyor. Ee, mesela en basitinden fön almak istiyorum, işte saç maşası almak istiyorum. Sen ne kullanıyorsun, ne tavsiye edersin diye size soruyorlar. Ee, güveniyorlar çünkü. Benim de mesela Trendyol influencerlarından görüp de hani alıp kullandığım ve hani iyi ki ben bu kişiyi takip ediyorum, iyi ki bu ürünü görmüşüm de almışım, çok memnun kaldım dediğim bir yığın ürün oldu mesela. Gerçekten insanın bazı konularda tavsiyeye ihtiyacı oluyor. Doktora gideceksiniz, ona bile bildiğin bir hani göz doktoru var mı diye birbirimize sorarız. Çünkü sürpriz yaşamak istemeyiz yani. Arkadaşım gitmiş, görmüş, memnun kalmış. Bunu bilmek güzel oluyor gerçekten. Sonra bakalım limit var mı diye soruluyor. Limit, e, herhangi bir limit yok. İsterseniz bir ay boyunca üç link bırakın, isterseniz bir ay boyunca hiç link bırakmayın. Kimse size gelip hani bak sen bu ay link bırakmadın, işte hani bunun cezası var, bunun bir yaptırımı var şeklinde bir tavır yok. Aylık şu kadar satış yaptıracaksınız, şu kadar yapacaksınız, yoksa hani çıkarılırsınız falan gibi bir limit yok. Yaptığınız kadar kazanıyorsunuz. E, limit bu şekilde yani. Evet, hediye çeki geliyor mu? Hediye çeki geliyor. Hediye çeki geliyor ama nasıl geliyor? Yaptığınız o ayki cironuza göre geliyor. Ee, mesela ortalama olarak bir şey söyleyeyim size. beş bin liralık bir satış yaptırdıysanız, sizin linklerinizden beş bin liralık bir satış yapıldıysa size beş yüz lira bir hediye çeki gelir. Hani ortalaması bu şekilde. Bu artarsa tabii ki hediye çeki de dönem dönem artar. Kampanya dönemleri mesela belli hedefler koyuyor Trendyol. Bu hedeflere ulaşmanız oranında hediye çeklerini arttırabiliyor.
Bu şekilde ne düzeyde gelir kazanıyorsunuz diye sorulmuş. Gelir şu şekilde oluyor. Sen ne kadar e, paylaşım yaparsan, ne kadar satış yaparsan o kadar gelir alıyorsun. Bu durumda kişinin kitlesi önemli. Paylaştığınız şeylerle ilgilenen kişiler ne kadar fazla olursa geliriniz de bu oranda yüksek oluyor. Kendim alışveriş yapsam olur mu? Kendi yaptığınız alışveriş e, yaptırdığınız alışverişten sayılmıyor. Yani bu sorunun cevabı hayır. Siz neleri tanıtıyorsunuz diye soruyorlar. Yani siz ne yapıyorsunuz diye soruyorlar. Biz ne yapıyoruz hemen söyleyeyim. Biz e, genel olarak az önce de biraz bahsetmiştim. Sevdiğimiz, denediğimiz, bildiğimiz e, ürünleri, bildiğimiz markanın mesela yeni bir ürünü olabilir. Veya işte denemişizdir veya denememişizdir. Deneme şartı da yok bu arada. Aslında tanıtmak istediğimiz ürünü tanıtıyoruz. Ama tabii ki Trendyol'un da bize önerileri oluyor. Bugün böyle bir yeniliğimiz var. Bak bu markada işte mesela örnek veriyorum Madame Coco indirime girmiş. Bunu takipçilerine haber verebilirsin diye bize söylüyorlar. Ve kendileri de bir koleksiyon oluşturmuş olabiliyor. Ve biz o koleksiyonu direkt paylaşabiliyoruz. Veya kendi beğendiğimiz ürünlerden kategorilere ayırıp mesela ev ürünleri kategorisi, işte hani bebek ürünleri kategorisi diye ayırıp kendi koleksiyonlarımızı da paylaşabiliyoruz. Biz bunları paylaşıyoruz. Evet, ajans bulmakla ilgili soru gelmiş. Ajans nasıl buluruz, işte ne yapalım diye. Tanıdığınız influencerlar varsa onlara bir sorarsınız. Sen hangi ajansla çalıştın diye. E, o ajanslara ulaşabilirsiniz. Eğer ajans bulamazsanız Trendyol çalışanlarına söyleyip e, onların tavsiye edecekleri ajanslarla da görüşebilirsiniz. Soruların içinde bir de bana göre mi diye sorular e, çok geldi. Ben yapabilir miyim bu iş bana göre mi diye. Soran kişilere özel olarak anlattım. Bu işe girerken ne hedefliyorsun, ne umarsın, ne bulursun onları anlattım. Ama genel olarak bir size göre mi diye e, birkaç şey söyleyeyim. E, bir kere vakit alan bir iş, bunu söyleyeyim. Hani ne kadar uğraşırsanız, ne kadar çok ilgilenirseniz, ne kadar aktif olursanız o kadar çok karşılığını alacağınız bir iş olduğu için öncelikle vakit ayırmanız gerekiyor. Instagram'da vakit geçirmeyi seviyor musunuz? Ee, ilginiz var mı? Alışverişe, işte alışverişin herhangi bir türü olabilir. İlla hani üst baş kıyafet, tekstil olmasına gerek yok. Dekorasyonla ilgileniyorsunuzdur. Kendi zevkinize güveniyorsunuzdur. İnsanlar aldığınızı soruyordur. Ee, sonuçta bir şekilde zevkiniz dikkat çekiyordur. O zaman bu iş biraz daha size göre diye düşünebilirsiniz. Sayfanızın etkileşiminin yüksek olması önemli. Ee, bu konuda da içerik üretimi önemli oluyor. İçerik üretmedeki yaratıcılığınız, hani dikkat çeken içerikler üretme, çeşitlilik, yaptığınız paylaşımlar çok önemli. Ee, Instagram işleriyle uğraşmayı sevip hani güncel şeyleri takip edebiliyorsanız, kendi alanınızla ilgili videolar, fotoğraflar, içerikler üretebiliyorsanız o zaman yapabilmek adına birçok özelliğe sahipsiniz demektir. Durmayın derim.
Evet, bugünkü konularımız bu kadar. Ben bayağı bir konuşmuşum. Videoyu biraz kırpmam gerekecek. Bahsettiğimiz konular dışında herhangi bir sorunuz varsa YouTube üzerinden izliyorsanız eğer alta yorum olarak bırakabilirsiniz. Instagram'ıma ulaşıp D M'den sorular sorabilirsiniz. Mutlaka herkese dönmeye çalışıyorum. Instagram üzerinden takip edip videoyu oradan izlediyseniz yine D M'den sorularınızı iletebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.